Duyduğunuzda yok artık diyeceğiniz birbirinden ilginç bilgilerle geldik. Daily Mail gazetesine göre bilimsel ve felsefi bu gizem Sheffield ve Warwick üniversitelerindeki araştırmacılar tarafından açığa çıkarıldı. Meşhur tavuk mu yumurtadan yoksa yumurta mı tavuktan çıkar sorunsalının sonucu yumurtanın tavuktan çıktığı ve tavuğun öncelikli olduğu. Çünkü tavuğun yumurtalıklarında üretilen bir protein sayesinde yumurta kabuğu oluşabiliyor. Bu nedenle yumurta ancak tavuğun içinde oluşursa var olabilir. Adı tetranitrotoksikarbon. Patlayıcıdan enerji depolamasına kadar çok çeşitli özellikleri olan oksijen, azot ve karbondan oluşan tetranitrotoksikarbonu daha da ilginç yapan, onun Kansas City'de yaşayan on yaşındaki ilkokul beşinci sınıf öğrencisi Clara Lazen tarafından keşfedilmiş olması. Kim bilir, belki bir gün siz de yanlışlıkla yeni bir molekül keşfedebilirsiniz. Edinburgh Üniversitesi uzmanları, dünyanın merkezinde bulunandan daha yüksek basınçlar uygulayabilen bir teknikle fıstık ezmesini elmas haline getirebiliyor. Bu tekniğe Stiletto Heel Effect adı veriliyor. Bir yıldırım yaklaşık yirmi dokuz bin yedi yüz yirmi altı derece sıcaklığa ulaşabilir. Öte yandan güneşin yüzey sıcaklığı sadece beş bin yedi yüz yirmi altı derecedir. Öncelikle güneşin yüzeyinin aslında en soğuk katmanı olduğunu söylememiz lazım. Çekirdeğine indiğinizde sıcaklığı yaklaşık on dört milyon dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz yirmi altı derecedir. Atmosferi ise yaklaşık dört yüz doksan dokuz bin yedi yüz yirmi altı derece sıcaklığı bulur. Fukushima'daki nükleer kazada radyoaktiviteden etkilenen alanları temizleyen araştırmacılar çiçekleri teste tabi tuttular ve ayçiçeğinin radyoaktif maddeleri topraktan çekebildiğini keşfettiler. Polis ve askeri personelin yıllardır patlayıcı madde bulmak için köpekleri kullandığını biliyoruz. Gelişmiş Savunma Araştırmaları Laboratuvarı'ndaki bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri bal arıları üzerinde çalışan bilim insanlarına göre arılar koklama konusunda köpeklere meydan okuyabilirler. Bal üretmek için kullandıkları polenlerin moleküler ipuçlarını arayan arılar, bomba yapmak için kullanılan malzemeler de dahil havadaki diğer parçacıkları kolayca algılayabilirler. Öyleyse patlayıcıya, polene tepki verdikleri gibi tepki vermeleri için onları nasıl eğitirsiniz? Herhangi bir şey yaptırmak istediğiniz bir hayvanı nasıl eğitiyorsanız aynen öyle. Sıradaki bilgimiz alkol kullanan arkadaşlarımıza gelsin o zaman. Kahve sarhoş bir insanın ayılmasına yardımcı olmaz. Hatta çoğu zaman alkolün etkisinin artmasına yol açar.
Kağıt para sanıldığı gibi kağıttan değil, pamuktan yapılır. bin dokuz yüz elliden önce kenevir, ağaç kabuğu ve marihuana yaprağı kullanılarak yapılırdı. Esnemek, bulaşıcı olduğu kadar okunduğunda da insana bulaşır. İlginçtir ki esneme kelimesini okuyanların çoğu esnemeye başlar. Hapşırmayı engellemeye çalışan birinin başındaki veya boynundaki damarlardan biri yırtılabilir. Bu yüzden kendinizi tutmaya çalışmayın, sağlığınızdan olmayın. Bu iki kelime arasında bir ilişki kurmaya çalıştığımızda aklımıza yalnızca "Winter is coming" cümlesi gelse de durum bu değil. Çünkü soğuk bir odada uyumak kabus görme ihtimalini arttırıyor. Hani çoğu hayvan yeni doğduğunda dünyaya karşı savunmasız olur ya, işte kobra yılanları onlardan değil. Zira yumurtadan çıktıktan yalnızca iki üç saat sonra ölümcül zehre sahip oluyorlar. Anadolu ve Orta Asya'daki geleneklerden biri de gelinin üzerine şans ve mutluluk getirmesi için dara atılmasıdır. Deyim haline gelmiş söz işte bu gelenekten gelmiştir. Bir dönem dünyaya hükmeden Padişah Sultan Süleyman vasiyetinde tek elinin tabuttan çıkarılmasını, onun bile bu dünyadan eli boş gittiğinin görülmesini istemiştir. Eğer horlayan bir yakınınız varsa ve geceleri bazen sustuğunu duyuyorsanız, onun muhtemelen rüya gördüğünü bilmelisiniz. Zira bir insan aynı anda rüya görüp horlayamaz. Araştırmalar gösteriyor ki bir insan hayatı boyunca ortalama yetmiş böcek ve on örümcek yutmaktadır ve çoğumuza iğrenç gelen bu durum uyku esnasında olmaktadır. Hemen hemen hepimizin tiksindiği hamam böcekleri milyonlarca yıldır bu dünyadalar ve onlar kafaları koptuktan sonra bile günlerce yaşayabilme özelliğine sahip nadir türler arasındadır. Erkeklere yıldırım çarpma olasılığının kadınlara kıyasla altı kat daha fazla olduğunu biliyor muydunuz? Ve bunun nedeni her zamanki gibi erkeklerin mantıksız davranıp kötü havalarda bile hobilerinden vazgeçmemeleri. Bunu ben söylemiyorum arkadaşlar, araştırmacılar söylüyor. Dinlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.